Ben de bütün sıkıntılarınızın kaynağına derman olacak birkaç tane hadis-i şerif okuyacağım. Şimdi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Fatiha suresini okumak, düzenli okumak her derde devadır. Allah Allah. Bu mu? Bu. Bak biz bunu yapmadığımız için hayatımızda huzur yok. Her gün düzenli olarak sırf sadece bu niyetle ha. E namazda kırk defa okuyoruz diyor. Arkadaşım ne alakası var? Ayrıca, ayrıca ekstradan sadece bunun için her gün düzenli olarak Fatiha suresi okuyacaksın. Bu niyetle her derde deva diyor. Hastasın deva, borcun var deva, sıkıntın var şifa. Dikkat et. Diyor ki Fatiha suresi Allah Celle Celaluhu'nun gazabını önler. Sürekli bir adam Fatiha suresi okursa mahşere çıktığı zaman Allah Celle Celaluhu ona gazap etmez. Onun haricinde Allah Celle Celaluhu gazap ettiği adam cehennemin dibine yuvarlanır arkadaşlar. Açık konuşuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ölülerinize Yasin okuyunuz. Heh, var mı aramızda Vahabi? Var mı? IŞİD'den geldim, DAEŞ'ten koptum geldim, ayrıldım, dört nala. Ne diyor? Ölüye Fatiha okunmaz, ölüye Yasin okunmaz. Geç bu işleri be. Onlarca hadis-i şerif var, onlarca. Dikkat et. Okuyun abi. Ölülerinize Fatiha da okuyun, Yasin de okuyun. Peşine diyor ki kabristana giren kimse Yasin suresi okursa o gün diyor ölülerin azapları hafifler. Bak mesela bir mezarlığa gittim. Bir tane Yasin okunuyor. Ok diyor bütün Yasin, bütün kabirdeki bak hepsine ya. Ne kadar acayip bir şey ya. Oradaki bütün kabirdekilere diyor azaptan hafifletir. Ölülerin sayısı kadar o kimseye sevap verilir. Mezarlığa girdiniz. Yasin okudunuz. Onun sevabı hepsine dağılır. O mezarlıkta kaç tane ölü varsa o ölüler kadar hepsine o okuyana sevap yazılıyor ya. Aman ya Rabbi ya. Ya sırf bunun için insan bir mezara gider bunu okur ya. Ölüler kadar sevap. Abi gir Karacaahmet'e yüz binlerce var. Ne demek yüz binlerce biliyor musun? Zaten belli bir sene geçince ne yapıyorlar? Üstüne defnediyorlar. Üstüne defnediyorlar. Öyle abi. İstanbul'da mezar kalmadı kardeşim. Bak geçen bir kardeşimizin babası vefat etti. Ta İstanbul'un dışına çıktık ya. Ev yok ev. Lan dedim burası neresi? Alışmışız ya binaların içine. Ev yok ev. Ot yok ocak yok. Dümdüz hiçbir insanlık yok. Ama bak adamlar oraya mezarlık yapmış. Dikkat et. Diyor ki Yasin okuyanın sıkıntısı gider. Abi hadis-i şerifte şu geçer. Bir adam açken Yasin okursa Allah Celle Celaluhu onun karnını doyurur. Bir adam susuzken Yasin okursa Allah Celle Celaluhu onun susuzluğunu giderir. Ve böyle de, de, bu hadis çok uzundur. on tane yirmi tane sıkıntısına iyi gelir. Peşine Cuma gecesi, yani bizim takvime göre Perşembe gecesi Yasin okuyan diyor günahları affedilir. Geceleyin Yasin okuyan kimse affedilmiş olarak sabaha çıkar. Yatmadan önce bir adam Yasin-i Şerif okursa sabah kalktığı zaman günahları silinmiş bir şekilde kalkıyor. Peşine bir kimse diyor Allah Celle Celaluhu'nun rızası için Yasin okursa Allah Celle Celaluhu diyor günahlarını affeder. Allah Allah, bak bu da acayip bir fazilet. Arkadaşlar Yasin bilen bunu yapsın. Diyor ki her gece her gece Yasin suresi okuyan kimse diyor şehit olarak ölür. Yasin suresi arkadaşlar normal bir okuyuşla sekiz dakikadır. Normal bir okuyiş hani kurtarırı. Kurtarırı. Normal biraz böyle ağır okursan on iki on üç dakikadır. Ama kurtarır sekiz dakikadır. Ama öyle harflere dikkat edeceksin. Öyle bir şey yok abi. Adam arada Fatiha da katıyor, İhlas da katıyor, hepsini katıyor. Böyle bir Yasin şekli yok. Hızlı okursan çok karıştırırsın kardeşim. Hızlı okumayacaksın. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim ila ahiril ayet. Böyle okursan o da kafi. Peşine diyor ki her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi Yasin'dir. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Tirmizi'de geçiyor. Bak şimdi. Bir defa Yasin okuyana, ömründe bir defa Yasin okuyan iyi dinlesin burayı. Ömründe bir defa Yasin okuyan. Artık çok daha fazla okuyacaksınız. Niye? Diyor ki bir defa Yasin okuyan diyor Kur'an'ı on kere okumuş gibi sevap yazılır. Bir Yasin okuyana on hatim sevabı ya. Aramızda hangimiz kaç defa hatim yaptık? Allah için soruyorum ya. Allah için ya. Hadi olsun iki, hadi olsun üç defa hatim yaptık. Hadi olsun beş defa hatim yaptık. Ya bir Yasin okuyorsun ama bu niyetle ha. Bak hepsinin niyeti ayrı. Niyetler düzgün olacak. Niyetin mesela borcun var, borçtan kurtulmak için Yasin. Bu ayrı bir şey. Ama eğer niyetin bu sevaba kavuşmak içinse ya Rabbi ben böyle bir hadis-i şerif duydum, buna niyet ediyorum ya. İçinden niyet edeceksin. Kaynak Tirmizi. on hatim sevabı. Ama yarın sabah da gün gece on tane hatim yaptım demeyin yani. Siz şimdi bunu da yaparsınız. Size potansiyel var. Yaparsınız abi. Lan dün on tane hatim yaptım ya. Allah Allah nasıl yaptın? Mübarek adam. Evliya mısın? Gökler yarıldı da. <laughs> Tövbe estağfurullah. Zaman mekan mefhum bir anda kayboldu. Allah bir baktım melekler falan oturuyoruz böyle. Sofra mofra. Lan saçmalamayın. Bir tane Yasin okuyacaksın abi. on tane hatim sevabı. Allah Allah. Bak şimdi. Acayip bir hadis-i şerif. Yanında Yasin-i Şerif okunan hasta suya doymuş olarak vefat eder. Doymuş olarak kabre girer. Müslüman bir hasta yanında Yasin okunursa Rıdvan ismindeki melek. Rıdvan kim arkadaşlar?
Cennetteki en yetkili melek. Allah Allah. Diyor ki Rıdvan diyor ona cennet şerbeti getirir. O kimse suya doymuş olarak ruhunu teslim eder. Allah Allah. Doymuş olarak kabre girer. Suya ihtiyacı olmaz. Arkadaşlar bak, ölüm anında burayı dinleyin. Ölüm anında diyor insan o kadar susar, o kadar susar ki artık bir su için imanını satacak hale gelir. Bak size yemin ediyorum ben bir kere yaşadım bunu. Bir gün bir tramvayla bir yerden geliyorum. Kabataş'tan mı ne? Bir susama geldi bana. Ama şaka değil, ciddi ciddi yani. Ulan bir susama geldi, yanıyorum böyle. Abi Zeytinburnu'na geldik. Yaklaşık durağa yaklaşık. Bak şaka değil. Vallahi de billahi de tallahi de Allah'ın adına yemin ediyorum. Metroda elinde, tramvayda elinde şişe olan var mı diye bakıyorum. Olsa vallahi adamın elinden alacağım. O kadar susadım. Zeytinburnu'na duraktan indim. Sağda solda elinde su şişesi olan adam arıyorum. O kadar susadım abi, bir anda geldi. Ama yanıyorum böyle ya. Sanki dersin cehennemde kalmışız. Öyle bir şey yani. Tadına vardık bunun yani. Ne olduğunu anladım. O suyu içtik ama nasıl içtik? Ölüm anında insan diyor o kadar susar, o kadar susar ki şeytan diyor bir bardak buz gibi suyla gelir. Bak, bir bardak buz gibi su. Ne demek bu biliyor musun? İmanını her an satabileceksin demek. Her an. Eğer kimse sohbetin başına anlattık, Muhammedur Resulullah üzeri bir hayat yaşarsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o şeytanı def edecek oradan. Aman ya Rabbi. Rabbim nasip etsin, amin. Amin. Ey gidi.